Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Buğlem'le beraber hayvanları beslemek için gidiyoruz. Hadi Buğlem'cim, şimdi küçük arkadaşlarınla beraber hayvanlarımızı gezelim bakalım. Önce çiftliği böyle ufacık turlayalım ve uygun bir yerde duralım.
Aa, bunlar ne güzel. Ben havuç yaptım.
Evet. Aa, evet, yiyeceklerini de koyduk. Çok güzel.
Ot da attık.
Evet. Hadi bakalım kızlar, inelim aşağıya. Yemlerimizi de yere koyalım.
Ben de ineceğim.
Aa, sen de mi?
Ay.
Aa, şoför de mi iniyor aşağıya?
<laughs>
O da mı gezmek istiyor bizimle?
Aa, pardon, ben şoförüm.
Evet. Hadi bakalım arkadaşım. Sen inmiyor musun aşağıya? Sanırım traktör sana çok rahat geldi. Bu yemlerimizi birazdan alalım. Önce hayvanları gezelim, olur mu?
Ben havuç yaptım.
Evet, çok güzel yemler var. Aa, burası çok güzel. Ne kadar güzel hayvanlar var.
Ben tavşanlar için havuç yaptım.
Bak, burada bir tane inek var, iki tane. Çok eğlenceli ya. Şunlara bakar mısın?
Evet.
Peki siz bu hayvanın adını biliyor musunuz?
Evet, zebra.
Neymiş adı? Zebra mıymış? Wow, ne kadar da güzel değil mi çizgileri?
Evet. Evet.
Bence de çok güzel. Aa, ördekler ne derdi?
Bak bak.
Bak bak. Evet, tavşan da var burada. İnanamıyorum. Tavşanlara bakın. Çok güzel.
Ben tavşanlar için havuç yaptım.
Öyle mi? Tavşanlar havuç yemeyi çok severler değil mi? Kıt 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 kıt.
Evet, havuçlar da var.
Evet, çok beğendim ben. Ay, burası çok güzel. File bakın. Kocaman iki tane dişleri var. Evet, sanırım su içiyor.
Evet.
Peki buradaki köpeklere bakın. Çok güzel köpekler.
Küçük küçük köpek.
Ay!
Minicik.
Buğlem, köpekler ne derler?
Hav hav.
Hav hav. Ay, çok güzel.
Hav hav. Ay çok güzel.
Gelsene arkadaşım, sen de bu taraftan böyle bakalım istersen.
Ay çok güzeldi.
Çünkü hepsi çok değişik hayvanlar var burada. Şimdi istersen aslanlar, kaplanlar da var.
Hadi onu.
Oo, hadi arkadaşım gidelim onların yanına.
Aa, burada var.
Aa, ne kadar büyükler.
Gördün mü sen de?
Evet,
Kocaman dişleri var.
Kuyruğuna bakacağım.
Evet, hadi sen kuyruğuna bak. Bence çok güzel ya. Bayıldık biz bunlara.
Ben düştüm az önce.
Ama bence artık bunlara yemlerini verelim mi? Hadi gidelim, koşa koşa gidelim yemlerini.
Olur.
Hadi arkadaşım, traktörden yemlerimizi alalım ve inekleri besleyelim. Otlarımız vardı ya orada. Hadi gel gidelim.
Evet, hadi.
Hop, ben aldım. Sana da yardımcı olayım mı?
Evet.
Tamam arkadaşım. Hadi gel onları besleyelim.
Ay, inekler şuradaydı. Ben yanlış yere gidiyorum.
Evet. Oh, al bakalım inek. Nyam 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 nyam. Keçiye de verelim. Burada da keçi, al bakalım.
Ay,
Yemlerinizi, otlarınızı yiyin.
ben de bunları
Ay çok acıkmışlar.
bu
Nyam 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 nyam.
diye inek uyudu.
Öyle mi? Oh, yedirdik. Birazcık daha yiyin bakalım siz. Biz şimdi diğer hayvanlarımızı beslemeye gidelim arkadaşım.
Ay, şunu şöyle vereyim.
Hadi gel. Şimdi aslanlar ve kaplanlar için etimizi alalım.
Ay, senin boyun yetişmiyor.
Hop. Hadi götürelim buraya. Hadi yiyin bakalım. Çok lezzetli etler tam size göre.
Bu tavşan.
Of of.
Aa, bu tavşan üzgün gibi gözüküyor.
Aa, o da mı yem yemek istiyor acaba? Hadi onlara da yemlerini verelim bence.
Evet.
Onlar aç kalmasın arkadaşım.
Hadi. Evet, hadi.
Hop.
Sonra da onları elimizle severiz, değil mi?
Tamam. Al bakalım tavşan. Hadi gel bakalım buraya.
Hadi.
Biz sana ne getirdik?
Hadi şimdi elimizi dokunup onları sevelim.
Evet ya, çok güzeller. Baksana kulaklarına.
Aa, ben de...
Bu hatırlıyor musun arkadaşım? Bunun bir şarkısı vardı.
Evet.
Nasıldı? Ben unuttum. Bana söyler misin? Bazı kısımlarını hatırlamıyorum da.
Ben de birazcık unuttum gibi.
Hop hop hop. İki kulaklı tavşan. Hop hop hop. İki kulaklı tavşan. Havucumu sen mi yedin? Aferin sana. Havucumu sen mi yedin? Aferin sana. Çok güzel.
Hadi şimdi elimizle onları besleyelim. Ay.
Evet, Aa, ördeğe bak. Vak vak ördek. Bu da çok güzel.
Bunu da birazcık ona da verelim.
Hayvanlar ne kadar güzel değil mi arkadaşım?
Evet.
Onları sevmek de çok güzel. Hadi gel bakalım ineklere bakalım, otlarını yemişler mi?
Evet.
Oh, siz de otlarınızı bayağı yemişsiniz.
Dur.
Azıcık kalmış. Bizim için sütler yapacaksınız siz. Güzel yiyin yemeklerinizi. Biz süt içeceğiz, boyumuz uzayacak.
Siz de bunu yiyeyim. Hadi hayvanlara verdik yemlerimizi. Şimdi traktörümüze binip gidelim.
Tamam arkadaşım, gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederim sana.
Evet.
İyi ki geldik buraya. Hadi gidelim traktörümüze.
Evet hadi.
Şuradan binelim. Hop hop bindik.
Ben de gideyim.
Hadi görüşürüz hayvanlar. Kendinize iyi bakın. Biz yine geleceğiz sizin yanınıza.
Evet.